Züleyha. İyi olacaksın, merak etme. Yardım edin! Yardım edin! Sedye getirin, acil! Sedye! Sen dur abi.
Sedye getirin. Acil hasta var.
Kaburgaları kırık. Akciğeri delmiş olabilir.
Cerrah İsmet Bey'i çağırın. Hemen ameliyathaneye hazırlasın. Çabuk, çabuk!
Allah'ım. Allah'ım sen Züleyha'yı çocuklarına bağışla ya Rabbim.
Bağışlayacak. Bağışlayacak. Ben inanıyorum buna. Dua edelim. İyi olacak. O çocuklar annesiz kalmayacak. Dua edelim. Demir. Demir.
Züleyha.
Demir iyi olacak.
Allah'ım nedir bu başımıza gelen ya Rabbi? Nedir bu başımızdaki bela ya Rabbi?
Demirciğim. Canım benim. Demirciğim.
Nasıl olmuş ki?
Bilmiyorum Demir. Bilmiyorum.
Ameliyat iyi geçti Demir Bey. Kaza sırasında eşinizin kaburgası kırılmış. Akciğerini delmiş. Onu ameliyatla onardık. Bacağındaki ve başındaki kanamayı da durdurduk. Şimdi yoğun bakım alıyoruz.
Peki durum nasıl?
Eşinizi kurtardık ama bebeği kurtaramadık. Geçmiş olsun.
Züleyha. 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 Canım benim. Bırakma kendini. Züleyha iyileşeceksin.